Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Bugünkü gösterimizde TYT'de eğer kaç netlerdeysen hala umudun vardır başlığını, konusunu birlikte işleyeceğiz. Ama bunun için lütfen beni çok iyi bir şekilde dinleyin. Çünkü TYT netlerinizde şu anda kaç netlerdeyseniz size ya da başkasına umut olan çalışmalar neler, bunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda iki öğrenci profilinden size bahsedeceğim. Bunlar kaç netlerden başlamışlardı ve şu anda neredeler? Bunlardan birisi tıp fakültesine, diğeri ise diş hekimliği fakültesine. İlk başladıkları zaman netleri nelerdi? Sonradan nasıl geliştiler, nasıl çalıştılar ve bu alanları nasıl kazandılar? Hiç lagaluga yapmaya gerek yok. Tüm kanıtları sunacağım. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Öncelikle şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Umut belirlediğiniz hedef oranındadır. Hedefiniz neyse şu an başlamış olduğunuz netlerinizi de doğrudan etkiliyor. TYT'de 50 netlerde olup da ilk 10.000'i hedeflemek farklıdır. TYT'de 50 netlerde olup da ilk 60.000'i hedeflemek çok farklıdır. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İster TYT netleriniz 50 net, isterse TYT netleriniz 70 net olsun. Her zaman sizler için bir umut vardır demektir. Hele de sınava daha bu kadar var. Lütfen ama lütfen şu söyleyeceğim canlı kanıtları çok iyi bir şekilde dinleyin. 11. sınıf 1, 2, 3, 11. sınıftan beri koçluğunu yaptığımız öğrenci. Ama lütfen şu algı sizde oluşmasın. Ha hocam bu koçluk almış ya. Bizim koçluk alacak paramız yok ki. O yüzden tabii ki sıfırdan başlayıp derece yapabilir. Asla algısını oluşturmayın. Asla. Keşke imkanımız olsaydı da Türkiye'deki tüm öğrencilere bunu ücretsiz yapabilseydik ama ücretsiz yazılımı zaten kullanımıza açtık. Siz koçluk almıyorsunuz diye, dershaneye gidemiyorsunuz diye asla bu yarışta geri olamazsınız. Asla bu yarışta kendinizi geri hissetmeyin. Umut varsa çare her zaman vardır. Yeter ki o güveni, yeter ki o cesareti, yeter ki o motivasyonu kendinizde bulun. Evet, Bengisu ilk başladığı zaman hemen TYT netlerine bakalım. Evet, TYT netleri ortalama 60-70 net civarlarındaydı. Tabii ki gelişimizle birlikte, doğru hareket etmekle birlikte netleri yavaş yavaş sabırla artmaya başladı. Şurada görmüş olduğunuz gibi net grafiğini gösteriyor zaten. İlerliyorum. Evet, netler stabil hale gelmiş değil mi? Hani 80 netlere falan çıkmış. İlerliyorum. Bazen 70'lere düşmüş, yine tekrardan yükselmiş, yine tekrardan düşmüş. Artık hep stabil gidiyor. Yani 80-85 net civarlarında. Tabii ki Türkiye'de derece isteyen bir öğrencinin 80-85 netlerde dolaşması haliyle öğrencinin motivasyonunu düşürüyordu. Ama pes ettik mi? Asla. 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 İlerliyoruz. Bu arada bu süreç içerisinde çok zorluk çektik. Ağladık, zırladık, güldük, eğlendik, kızdık, bağırdık. İlerliyoruz. Netler yavaş yavaş yükselmeye başladı. Yani 90-95 net bandına çıktı. Yeterli mi? Değil dedik. Hedefimiz daha da büyük dedik. İlerledik, ilerledik. Bakın artık yüzleri görmeye başladık değil mi? 100 netlere vardık. İlerledik, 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 ilerledik ve nihayetinde Öğrencimiz YKS sınavına girdi ve görmüş olduğunuz şu sınav sonucunu elde etti. Evet, Bengisu şu anda Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisi. Türkiye'de sayısal da 2000 sıralama gerçekleştirdi ve hayallerine kavuştu. Hani bir ilerleme mantığı vardır ya. Evet, ciddi anlamda bu işi kastı. Evet, ciddi anlamda emek sarf etti. Ama Bengisu ilk başladığı zaman tamamdır, bu öğrenci %100 tıbba yerleşir, %100 ilk 2000'e girer dedik mi? Hayır. Belki de birçoğumuz inanmadık. Belki de kendi de inanmadı, çevresi de inanmadı. Ama Bengisu emek sarf etti. Emek, inandı, pes etmedi. Yorgunluklar meydana geldi. İstediğini elde edemediği anlar oldu. Ama pes etmedi. Bu işin özü nedir biliyor musunuz? Pes etmemek, çalışmak, iradeyi ortaya koymak. 80 netlerdeyken moralimiz bozuluyor muydu? Tabii ki bozuluyordu ama pes etmiyordu. 90 netlere yükseldik, sevindik. Tabii ki sevindik. Çok da sevindik. 100 netlere çıktık, sevindik mi? Çok da sevindik ama bu çok sevinmemiz rehavete kapılmamıza neden olmadı. Nasıl ki motivasyonu yüksek tutuyorsak, nasıl ki düştüğü zaman pes etmiyorsak, aynı şekilde netlerimiz çok yüksek geldiği zaman da rehavete de kapılmamamız gerekiyor. Asıl nokta bu. İkinci bir öğrenciyi göstermek istiyorum. Tam da bu aylarda, Kasım aylarında bize hemen hemen gelmişti. Diş hekimliği fakültesi istiyordu. Mezuna kalan bir öğrenciydi. Peki nasıl ilerledi? Hadi size ilk başladığımız zamanki netlerden bahsedeyim. Evet, Betül'le ilk başladığım zaman netleri böyle çok yüksek bir öğrenci değil. Hemen şuradan Betül'ün programını açalım. Ortalama 70 netlerde başladı. Zaten mezun bir öğrenci. Zaten belirli bir geçmişi vardı. Denemeleri yaptığımız zaman 70 net dolaylarındaydı. Haliyle istediği hedef de yüksekti. Betül'le ilk başladığımız zaman A'dan Z'ye söylenen plan ve programını Allah var çok iyi uyguluyordu. Sorunsuzdu, sıkıntısızdı gerçekten. Bazen Betül'e bu arada diğer öğrencilerin de selamlar olsun. Bazen misafirler geliyordu, morali de bozuyordu. Çalışmadığı zaman da üstüne de yükleniyordu. Ama pes etmiyordu. Ama moralini bozmuyordu. Yükseldiği netlerin yükseldiği dönemler oldu. Stabil kaldığı dönemler oldu. En yükseğini bulduğumuz zaman da rehavete de kapılmadı. Allah'ın izniyle Betül'ü biraz önce de gördüğünüz gibi diş hekimliğine yerleştirdik. Zaten Konya. Selçuk Üniversitesi'ni istiyordu diş hekimliği fakültesi. Birinci tercihi zaten oydu. 26.000 sıralama yaparak diş hekimliği fakültesine yerleşti. Bu örnekleri size çatlayın da patlayın da diye anlatmıyorum sakın. Bakın bunlar da sizin gibi. Yani şu ekranlardan sizin gibi çıktılar, geldiler, başlamak istediler ve belki de hedeflerine göre herkes için umutsuz olabilecek netlerde başladılar. Nihayetinde dediğimiz planlamaları yaparak hedeflerine ulaştılar. Çok değil. Senin de tek yapman gereken şey kendine bir plan hazırlamak. Eksikliklerini görmek, kendini çok iyi bir şekilde tahlil etmek. Hani dedik ya, kaç netlerdeysen hala umudun var. Bunun aslında en doğru cevabı ne biliyor musun? Ne kadar inancın varsa o kadar umudun var demektir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.